Sabah rutinimin en önemli kısmını yatağı temizleyip toplamak oluşturuyor. Bugün de bunlara ek olarak yastık kılıflarını da değiştireceğim çünkü son değiştirmemin üzerinden iki gün geçti. Üçüncü günde aynı yastık kılıfında uyumaya asla tahammülüm yok. Uyanır uyanmaz da yatağı toplamazsam sürekli aklımda kalıyor. Sanki günüm de dağınık ve verimsiz geçiyor. Geçtiğimiz günde dört yeni yastık almıştım çünkü ben yastıkları astarla kullansam dahi sürekli yüksek derecelerde yıkıyorum. Dolayısıyla bir süre sonra şekillerini kaybediyorlar. Elimdeymişken bir de ıslak temizlik havlularıyla önce aynayı, ardından robot süpürgeyi, son olarak da komodinlerin üstünü sildim, yerleri de iyice süpürdüm. Abajur başlığındaki tozları da tüy toplayıcıyla aldım. Yastık kılıflarını yıkatmadan önce kedilerimin kumunun da olduğu banyoyu süpürdüm. Hava temizleyiciyi temizledim. Elimdeymişken bir de aynayı ve armatürü sildim. Yıkanmış çamaşırları kurutma makinesine aldım. Yenilerini çamaşır makinesine koydum. altmış derecelik programı başlattım. Lavabo mermerinde kalan su lekelerini temizlemek için krem temizleyici ve duş jeliyle fırçaladım. Lavaboyu çamaşır suyuyla yıkadım. Bu elektronik fırçayı kullanmayı çok seviyorum çünkü işimi çok kolaylaştırıyor.